Birinci ben geçiyorum. Araba geldi, dedi ki geçin geçin geçin, ben geçeyim. Diktatörü gidiyor. Ben geldim, araba durdum zaten. Dedi ki araba gitsin. Araba geçti, ben gittim. Ha, yani abi ölmesin. Abi hayatı e, kalsın. Yok, ben geldim, durdu araba. Araba gitsin yani. Yani çok acil gidiyor. Böyle konuşuyor, geçin geçin, ben geçeyim. Çok acil gidiyor. Ben durdum. Dedi ki abi gitsin, çok acil gidiyor. Ben durdum, araba gitsin. Ben yaşındayım on. Yani yare yardımcı olurum. Kimse hepsi yardımcı olurum. Yardımcı çok seviyorum. Evet, oldum.
Şey olmak için.
Mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
إحساس كويس وإنه عمل شيء إنه كويس وقدم شيء كويس، وهذا الشيء يعني اللي يفخر فيه.
Hı hı. Ee, diyor ki örnek bir şeydir. Ee, güzel şey yapmış ve örnek alınacak bir şeydir. Değil mi? ما شاء الله sosyal medya انشاف كتير. Yani شلون هاي الشغلة كويسة انه ينشاف كتير. Bu güzel bir şey. Oğlum e, arabaların önünü açmış. Bu e, gurur verici bir şey.